Gri Mühendis kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Soru çözümlerimize devam ediyoruz. Bir zeminin su muhtevasını tayin için aşağıdaki ölçümler yapılmıştır. Su muhtevasını hesaplayınız. Yaş artı kap, kurunun artı kap, kap ağırlığı verilmiş. Bize bunlar yeter su muhtevasını bulmak için. Formülümüz neydi? W eşittir M su bölü M kuruydu. Biz kütle üzerinden işlemlerimizi yapacağız. Fakat farklı örneklerde görmeniz için sadece nasıl uyarlayacağınızı göstereceğim ben sorular üzerinde. M suyum neydi? M yaş eksi M kuru bölü M kuru. Su muhtevası formülünü vermiş. Oranı tarif edilmektedir. Zemin içindeki su ağırlığı zeminin yaş ve etüde kurutulduktan sonraki ağırlıkları farkı olup. Yani burada bana ne demek istiyor? Ben bunu W'de gösterdim. Fakat ben deneylerde daha çok kütle üzerinden işlem yapıyorum. Weight of water gördüğüm yerde ne yapıyorum? M suyu yazıyorum. M suyum neydi? M yaş eksi M kuru. Ben bu şekle baktığım zaman görüyorum ki yaş numunelerim kap ağırlıklarıyla birlikte verilmiş. Diyorum ki o zaman ben direkt bunu yazayım, sıkıntı olmaz. Çünkü yaş numuneden artı kaptan kuru numune artı kapı çıkarttığım zaman zaten aynı şeyi elde edeceğim. O yüzden demişim ki 61.3 gram eksi 52 gram 9.3 gram benim M suyum var. Üst tarafı bulduk. Tane ağırlığı ise zeminin kuru ağırlığı demek olduğundan zeminin etüde kurutulduktan sonra bulunan ağırlığına eşittir. Yani benim kuru numune artı kapım var. Artı kap eksi kapımı çıkarttığım zaman ben kuru numunemi bulacağım. Bunlar birbirine götürecek. Kuru numuneyi nasıl buldum? 52'den 31,8 çıkarttım. Ben M kurumu buldum. 20.2 gram. O halde zeminin su muhtevası tarife göre, yukarıdaki tarife göre veyahut daha güncel olarak bu tarife göre 9.3 M su 20.2 M kuru %46 olarak bulunur. Allah'a emanet olun arkadaşlar.